Hepinize çok selam arkadaşlar. Nasılsınız? Mayıs ayının ortasında Birleşik Devletler'de havalar ısınmaya başladı. Ben de hemen kendime bir milli park arttım ve orada hem doğayla iç içe hem de güzel havanın tadını çıkarmaya başladım. Tabii ki milli parklar deyince bizde mangalsız olmaz. Hemen marketten indirimli olan cast iron steak dediğimiz bu iki parça eti aldım. Kilogram arkadaşlar on beş buçuk dolardı bunların, yani indirimli fiyatı. Közlerimiz oluştuktan sonra ise hemen etlerimizi sırayla dizip şöyle cızbızlarını yapıyoruz. Ben daha sonra tatlı niyetine birazcık daha süt mısırı hazırladım kendime arkadaşlar. Buranın asıl sahipleri olan sincap ve rakunlardan sonra ise şöyle günümüzü tamamladık arkadaşlar. Ve her zamanki gibi kanala abone olmayı, bu yayını beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlamayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet kalın.